Prensesi sağ salim Osman Bey'in dediği yere teslim ettik. Çok şükür bu vazifeyi de hakkıyla yerine getirdik ağabey.
Birbirimizi bulduk ya kardeşim. Omuz omuza, sırt sırta verdik ya. Nice cenkler, nice zaferler kazanacağız daha.
İnşallah ağabey, inşallah. Şimdi ne edeceğiz? Obaya mı varırız?
Ne oldu? O bu hayatını mı özledi?
Hem de nasıl ağabey, hem de nasıl.
Biz obaya gideceğiz kardeşim. Sen Alişar'ın konağına gideceksin. Gözünü dört açacaksın. Bir haber alırsan, bir şey olursa bize haber vereceksin. Senin imdi obaya gelmen hayırlı değildir.
Eyvallah ağabey, eyvallah. Ömrümce bekledim, yine beklerim.
Kardeşim, dikkatli olasın. Düşmanımız çoktur.
Konur Alp gibi ağabey olana, ejderha gibi düşman az gelir. Benden yana tasa etmeyesin ağabey. Her kısmının kaderi gidip de dönmemektir. Bugün olmasa elbet bir gün. Hakkını helal edesin. Ya! Ya! Ya!
Atlar! Haydi!